Bildiğin şey gibi kalıyor yani. Tır gibi. Arkadaşlar hepinize yepyeni bir videodan daha selamlar diyorum. Hoş geldiniz. Bugün yine ETS 2'deyiz. Aracımız 2020 model Toyota Corolla.
Kanala like atıp abone olmayı unutmayın.
Evet abiler, kardeşler. Önce size şöyle arabayı ufaktan gezdireyim etrafını. Arabamız 2020 model Toyota Corolla. 2 litrelik dizel motora sahip. Hemen unutmadan aracın yapımcılarını sizlere söyleyeyim. Buradan not almıştım. Şu an araba versiyon 1 sürümünde olarak çıkarıldı. Arabanın çalıştığı sürümler, yani modun çalıştığı sürümler 1.33, 34, 35 ve 36 sürümlerinde sorunsuz olarak çalıştığını belirtmişler. Yapımcılar Trzpro, Hüseyin Ülken ve Yelkant Modacı mı yazıyordu? Aynen. Yelkant Modacı. Ellerine emeklerine sağlık. Ben modu gayet beğendim. Hani içi falan da şöyle göstereyim size. İçini falan da görüyorsunuz. Bayağı kaliteli bir mod. Şöyle arabamızı çalıştıralım. Arabamız 40 derece plaka. Bugünkü rotamız arkadaşlar Bulgaristan'dayız, Filibe'de. Filibe'den Tekirdağ'a gideceğiz. Şöyle yaklaşık 440 kilometre ama birazcık arabaya basa basa gideceğiz. Yavaştan yola çıkalım. Çıkmadan bir dezenfekte.
Sağa dönün.
Tamam Zeynep Hanım. Aracın iç aydınlatmaları da bayağı kaliteli olmuş. Yani beğendim. Şöyle bastığınız zaman navigasyonda falan da ışık yanıyor yani. Direkt bütün multimedya ışıkları falan da çok güzel.
Düz ilerleyin.
Ben şöyle kullanacağım bunu.
Araba yol sesini yaklaşık işte 70 kilometreden falan sonra alıyor. Şu araba testi yapan <laughs> kanallar gibi oldum yemin ederim izleye izleye.
Sağda kalın ve sonra sağdan çıkın. Sağ çıkışı kullanın.
Oo, güneş var ya çok sağlam vuruyor şu an ha. Birazcık basalım artık, otobanda boşmuş. Ama araba hiç çekmiyor ya. Bildim var ya. Yani sanki bana öyle geliyor. 2 litre dizel motor var. Baksana 150 dedim mi? Yani şu an dip gazda gidiyorum ben. Ama şu oyunun saatini değiştireceğim ya. Heh, şöyle çok daha iyi. Ha, araba bayağı iyi gidiyor ya. Yine de fena değil. Şöyle
Sağda kalın ve sonra sağdan çıkın.
5'e alayım bakalım.
Sağ çıkışı kullanın.
Oo, var ya makaslaya makaslaya gidiyoruz. 4'e çeksem nasıl olacak acaba? Yok. Bitti. Devir bitti. Bu videoyu beğendiyseniz beğenmeyi
Abone olmayı
Ve bildirimleri açmayı
unutmayın.
En önemlisi arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın.
Yolda engebe var sanırım. Böyle çukur gibi şeyler var. Araba düz durmuyor. Burası mola yeri. Hoppa. Ya işte bu oyuna da hani araba modlarını falan yapması güzel de işte. Ne derler ona? Fizik olarak değiştiremedikleri için bildiğin şey gibi kalıyor yani. Tır gibi. Avradım. Allah polise vurduk.
Vallahi polise arkadan vurduk ama. Bizim arabada bir şey var mı? Yok gibi. Hadi ya. Heh. Evet, şu an Kapıkule'ye geldik. Buralarda hız yapmamak lazım fazla. Yani şurası dezenfekte yeri oluyor. Hani bilmeyenler vardır belki. Yani hiçbir şey yapmıyorlar da hani dezenfekte adı altında işte paranızı alıyorlar sadece burada. Bulgar hükümeti. Kontağı duralım bir kontrol etsinler bakalım ya. Ne var ne yok arabada. Her şey usulüne uygunmuş. Anam. Lan hep tırla geçtiğimize alışmışız var ya buradan. Hani tır zaten gitmiyor. Ba, welcome Turkey. Ver aga, ölürüm Türkiye'mi, ver şuradan. Buradan geçiyoruz. Buradan da geçtik. Burası free shop var. Alkol, sigara falan satılıyor. Anam burası kapalıymış ya lan. Ha, araba durmadı. Vallahi freni kökledim, durmadı. Hemşerim söylesene burası kapalı diye. Zaten yukarıda belliymiş ki.
Evet. Bu kısımda da hani gerçek hayattan bahsediyorum. Pasaportlarınızı kontrol ediyorlar. Daha sonra sizi buraya araç kayıtı gönderiyorlar. İşte asıl curcunanın olduğu yer burası. Yani burada fazladan işte bir şey geçirmeye falan çalışırsanız, kaçak bir şeyler falan, asıl burada yakalıyorlar. Yani arabanıza indiriyorlar sizi. İşte bagajlarınıza bakıyorlar. Neyiniz var, neyiniz yok falan filan. Burada tatmin olmazlarsa sizi hemen şu sağda bulunan, şöyle göstereyim, sağda bulunan X-ray'e oluyorlar. X-ray'de artık hani ne derler, zurnanın zart dediği yer.
Rota tekrar hesaplanıyor.
Sorun değil.
Yeni rota aranıyor.
Niye yeni rota arıyorsun ki? Aynen şurada da cami vardı. Aynen Edirne girişi burası. Edirne girişi diyorum, Türkiye'nin girişi. Buradan sonra artık vatan topraklarına girmiş oluyorsunuz. Artık demektir ki basabilirsiniz. Ama ben basmayacağım fazla. Şöyle sabit gidelim yavaş yavaş. Araba bayağı iyi bu arada ha, onu söyleyeyim. Hani yapımcıların emeğine sağlık. Şu an Türkiye haritasına girmiş bulunmaktayız. Road to the Black Sea. Gerçi şu an girmiş olmuyoruz ki oğlum. Akıl kalmadı ki. Zaten o haritadayız bir saattir. Bir şey kalmamış Tekirdağ. Neredeyse gelmişiz. Birazcık gaza abanabiliriz.
Sol şerit sollamak.
Sağda kalın ve sonra sağdan çıkın.
Sol şerit sollamak içindir arkadaşlar. Sol şeridi
Sağ çıkışı kullanın.
gereksiz işgal etmeyelim trafikte. Anam araba durmuyor.
Rota tekrar hesaplanıyor.
Rotayı niye tekrar hesaplıyor ki bu? Hemşerim bu ne aptalca bir rota. Bana bunu söyler misin? Evet adamım, doğru yoldayız. Buradan dümdüz devam edeceğiz işte. Allah Allah. Biraz da şöyle dış kameradan kullanalım. Işıklarda kalkayım dedim de bir ışık daha varmış lan burada. Hadi bunda kalkacağım. Sarı yansın, direkt lounge'a kuruluyorum. Bak birinci ile ikinci vites arasında neredeyse hiç fark yok. Ama çok yavaş lan araba harbiden. Baksana. 4'te tıkandı yani. Çok erken bitiyor devri.
Döner kavşakta ikinci çıkışı kullanın.
Döner kavşakta bir yere kullanmayacağım abla, dur şimdi.
Şimdiki çıkışı kullanın.
Ben burada gazlamaya çalışıyorum. 6'ya attım. Şanzıman aralıkları yetersiz bu arabaya bence.
Düz ilerleyin.
Siz böyle yapmayın arkadaşlar. Hemşerim. Oho. Bayağı iyi. <laughs> 190. Anam patlayacak mı? Patladık. Oğlum çok iyi gidiyorduk ya. Hadi bir daha. Tam hadi bir daha dedim. Motor arızası. <laughs> Lanet olsun dostum. Ama var ya, dizelin sıkıntısı bu aga. Üst devirde yok araba. Alt devirlerde veriyor torku. Üst devirde patlıyor direkt, ölüyor. Hadi son bir kez deneyelim hızlanmayı bakalım. Ama yolda tutmuyor ki oğlum araba ya.
Sağdan devam edin.
Sağdan nereye devam ediyoruz ablacığım, bir basalım diyoruz ya.
Döner kavşakta üçüncü çıkışı kullanın.
Tamam kullanacağım Zeynep, tamam.
Sağdan devam edin.
Trafik magandacılığı yapıyoruz. Nereye gittik biz? Burası neresi oğlum? Abi burada yol var ama. Vallahi haritanın dışına çıktık. Oğlum bana orada şimdi çıkın dedi. Ben de onu dinleyerekten döndüm.
Sorun değil, yeni rota aranıyor.
Tamam, senin için sorun olmamasına sevindim. Yapma, yapma. Hadi.
Döner kavşakta ilk çıkışı kullanın.
Kullandım.
Sağdan devam edin.
Hemşerim ne bu sağdan sağdan? Alt üstü arabanın hızını deneyeceğiz. Denettirmiyorsun bize ya.
5'e attım arkadaşlar. Gösterge ekranında da görüyorsunuz.
Düz ilerleyin.
Düz ilerleyeceğim de ablacığım. Yola baksana, nasıl ilerleyeyim? Şöyle araya girmemiz lazım. Birazcık fren yaptım. Ben basacağım da bu hızlanacak da. Oho.
Döner kavşakta ikinci çıkışı kullanın.
Şimdi döner kavşağı karıştırma buraya.
Şimdiki çıkışı kullanın.
Adamım hadi. Abi araba hızlanmıyor ya. <laughs> Şaka gibi. Vallahi billahi şaka gibi. Yokuş aşağı bir yer olsa da gitse bari. Ananı vurduk. Araba dönmedi abi. Direkt önden kaydı araba. Şöyle giriyoruz. Bir ara 190'ı gördüğünü hatırlıyorum ben arabanın ya. Ha, Tekirdağ'a giriş yaptık.
Sağda kalın ve sonra sağa dönün.
Hemşerim. İki orta bir sade. Bize buradan müsaade.
Sağa dönün.
Dönüyorum. Aa, ben burayı biliyorum lan. Harbiden gerçek ya burası. Vallahi gerçekteki yolun aynısı.
Sağa dönün.
Hoppa.
Sağ salim varış noktasına ulaştınız.
Hani dolduralım bakalım mazotu. El freni çekmemişiz. İyi iyi. 173 euro aldım be. Allah'ım. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Şimdilik kendinize iyi bakın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.